Anne var lütfen siz de destek olun ya. Bir öğretmen gitmesin ya.
bir C sınıfı öğretmenlerinden öğretmenimiz Hafize Yalçın, e, çocuklarımızın okuma yazma aşamasındayken e, tayini çıktı. Ve bu tayin bizim çocuklarımızın e, psikolojik anlamda olumsuz etkiledi. Ve çocuklarımızın e, eğitim seviyesinin geride kalacağını düşünüyoruz. E, bu ara dönemde yapılan tayine karşı bir protesto ediyoruz. E, madem böyle bir karar alınacaktı, niye eğitim sonu beklenilmedi? Bu nedenden dolayı öğretmenimizi göndermek istemiyoruz ve de çok memnunuz ve de çok seviyoruz. Ailemizin bir parçası oldu. E, bu nedenle öğretmenimizin gitmesini istemediğimizden dolayı burada toplandık. Dilekçelerimizi yazdık. E, okul müdürlüğüyle paylaşacağız. Bundan sonraki sürecimiz ise Milli Eğitim Müdürlüğü. otuz beş öğrenci var. E, otuz beş öğrencinin otuz beş öğrencisi de etkilenmiş durumda. Tüm aile olarak buradayız. E, bunun için Milli Eğitim Müdürlüğü'nden kararın geri çekilmesini istiyoruz. E, ya da erteleme talep ediyoruz. Ya da e, soruşturma aşamasındayken e, öğretmenimizin burada devam etmesi, devam etmesini istiyoruz. Birinci sınıf e, şu an Z harfine geldiler. Daha okuma yazma aşaması bitmedi bile. İşte yeni bir öğretmen, sözleşmeli öğretmen gelebilir diyorlar ya da ücretli öğretmen geliyor, gelebilir diyorlar. Yalnız bu öğretmenler adaptasyon süresi bir ay bulabilir çocuklarımız için. Çocuklarımız için de dezavantaj oluşturacak. Çok çok geriye gelecek. Bu nedenden dolayı bu kararın ertelenmesini istiyoruz. Yapacağımız tek şu an planlama okul müdürlüğüyle görüşmek. Bundan sonra Milli Eğitim Müdürlüğü'yle görüşmek. Eğer ki bunlardan olumsuz bir cevap alırsak bu eylemimizi Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde de yapmayı düşünüyoruz. Tabii ki valilikten izin aldığımız sürece. Tayin olayı şöyle. Geçen sene iki öğretmen arasında bir iletişim problemi yaşanmış. Bu iletişim probleminde uzlaşma sağlanamamış ve bu buraya kadar gelmiş bu problem. Aslında büyütülecek bir problem değil. İnsanlar tartışabilir, insanlar hata da yapabilir. Ama bu hatanın sebebini öğrenciler çekmemeli. Hele de birinci sınıf öğrencileri kesinlikle böyle bir yer değişikliği söz konusu bile olmaması gerekiyor.